Evet arkadaşlar, merhaba. Aracımız Audi A dört iki bin on yedi model. Ee, sigorta kutusu, e, iki bin on yediden önce bu bölmede yan tarafta, iki bin on altıdan sonrası iki bin on yedide dahil olmak üzere bu arkadaşlar ayak koyduğumuz yerin tam altında. Burada bir civata var. Bu civatayı yerinden söküyoruz. Bunu hafifçe yukarıya kaldırıyoruz. Ondan sonra çıkartıyoruz. Sigorta kutusu burada. Benim çakmaklığım bozulmuştu. Çakmaklığımda herhangi bir voltaj göremedim ben. Arkadaşlar çakmaklık için buradaki boş olan. Benim sigortam zaten yanmış. Şu an kamerada görebilirsiniz. yirmi amperlik sigorta. Arkadaşlar bu grupta altıncı sigorta. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı. Buraya sigortayı aldığım zaman takacağım. Size de bilgi olsun diye bu videoyu paylaşıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.